Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bu son dersimiz olacak. Burada soru çözmeyeceğim. Sadece nerelerde nelere dikkat etmemiz gerekiyor, soruyu nasıl çözmemiz gerekiyor onu anlatacağım. Bunu hızlı bir şekilde yapmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar ilk sorularda genellikle kalıp ifadeler talep, talep ediliyor. Peki ben bu kalıp ifadeleri nasıl çözebilirim? Şunu yapmanız lazım. Kalıp ifadeler, ifadelerde genellikle cümle boşluktan sonraki cümle, kelime veya harfi cere dikkat etmeniz lazım. Mesela boşluktan sonraki kelime ile şıktaki kelime yani cevap beraber kullanılıyor. Buna biz kalıp ifade deniliyor. Eğer bunlar beraber kullanılmışsa belki daha önce duymuş olabilirsiniz ya da bunları beraber kullandığınızda bir anlam ifade edebiliyorsa demek ki cevaba yakındır. Bu olmazsa mesela birinci soruya baktığımız zaman burada boşluktan hemen sonra ne kullanılmış arkadaşlar? İla harfi ceri kullanılmış. İla harfi ceri de ila harfi ceri ile kullanılan bir kelime arayın. Hemen bunu bu, bunu aramaya çalışın. Şıklarda hangisi ila ile kullanılıyor, hangisi kullanılmıyor diye de düşünün. Anlaşıldı mı? Mesela muteammikun demiş. Muteammikun fi, derinleşme. Muteattişun susamış. Muteattişun neye susamış? İlel ma'rifeti, bilgiye susamış. Mesela öncesine baktığımız zaman tervi, susuzluğu gidermek. Bakın yani o kelimeyle ilgili bağlantılı kelimeler arayın sorunun içerisinde. Bir, bu şekilde çözebiliriz. İki ise soruyu güzel bir şekilde anlayarak arkadaşlar. Eğer soruyu güzel bir şekilde anlarsanız bu gibi sorularda, kalıp ifadeleri isteyen sorularda o zaman o kelimeler, şıktaki kelimelerin de az çok anlamını bilirseniz cevabı bulabilirsiniz. Bu sorularda bunu tavsiye ediyorum. Zaten genellikle bu. Daha sonra mesela burada yine dördüncü soruya baktığımız zaman ne var arkadaşlar? İla harfi ceri var. İla harfi cerinin üzerinden çözmeye giderim. Üçüncü soruda mesela fi var. Hâde tetavvur. Mesela bu, bu sorularda bir de şöyle oluyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Diyelim ki iki isim arda arda gelmiş. Tamam mı? Burada et-tatavvur kelimesi gelmiş. Şıklarda da marife gelmiş. İki marife arda arda gelirse sıfat mevsuf olduğunu anlayabilirsiniz. İki isim arda arda geliyor. İkisi marife, sıfat mevsuf. O zaman neye odaklanacaksınız? Sıfat mevsuf. Mesela et-tatavvur kelimesine hangisi sıfat olarak uyabiliyor? El-mutesarrih hızlı. Hızlı mesela gelişim olur. Mütebadil, değişimli, değişimli gelişim. Bu çok saçma geldi. El-bidai ilkel değişim. El-mutezamin eş zamanlı. El-batı yavaş. Şimdi el-mutesarre mi el-batı mi nereden olduğunu anlayacaksın. İşte sorunun geneline gideceksin. Sıfat uyuyor o zaman. Tatavur mütesarreze uyuyor, batıyete uyuyor. Ama hangisini seçeceğim? İşte cümlenin geneline gideceksin sorunun. Anlayacaksın soruyu, o zaman çözeceksin. Anlaşıldı mı? Bu şekilde bu soruları çözebiliriz. Ağırlıklı olarak da sıfat mevsuf olayı çok e, karşılaştığımız bir olay bu sorularda. Ona da dikkat etmeye çalışın arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Şimdi geldik burada.
Şimdi yedinci sorudan sonra bağlaçlar başlıyor, bir de fiiller başlıyor. Şimdi fiil sorusu geliyor. Fiil sorusunu nasıl çözeceksiniz? Fiil sorusu arkadaşlar şu. Öznesini bulacaksınız ya da o fiilin irabı nedir? Mesela yedinci soruya baktığımız zaman inne geldiği için ve herhangi bir haber ondan sonra gelmediği için inneden sonra, enneden sonra, bunlardan sonra bir fiil gördünüz mü onun haberidir diye düşünebilirsiniz. Mesela et-teşriat projeler, tamam mı? Sağlıklı sağlık projeleri. Bakın burada isim, haberi, haberini getireceksin. İsim haber birbirine uyuyor. O zaman müfret müennes. E o zaman nerede? Cevap tetatallabu. Anlaşıldı mı? İnnet teşriat tetatallabu. Bu şekilde çözebilirsiniz. Bu, bu şekilde çözebilirsiniz. Bir de öznesi. Mesela burada talep eden kim? Et-teşriatil es-sıhhiye, sağlık projeleri. Baştaki özne. Yani başta kimden bahsediyor? Anlaşıldı mı? Mesela geldim yine sekize. Burada efadet ifade etti. Kim? Es-sultatü taylandiye. Anlaşıldı mı? Burada asıl özne kim? Es-sultatü tey. Ennel mebani binalar mesela. Burada yine enne gelmiş. Enne geldiği için yine onun ismine göre çizim. Ennel mebani binalar. O zaman mebaninin haberi ne olacak? Haberi müennes olacak. Bu bir. Bir de mebani kelimesine e, ne olacak? Uygun bir fiil arayacağım. Uygun bir fiil. Anlam bakımından. Binalar mesela tebaadet, uzaklaştı olabilir. İhtezze, sardıl, sarsıldı. Tevetteret, endişe, tevettür. Olmaz. İnfaalet, ilişki kurmak. Bu da olmaz. İki şıklı, e, iki şıkkı eledim. Tesaadet, yükseldi olabilir. E peki hangi şıkkı seçeceğim? O zaman sorunun hepsini okuyacaksın, anlayacağım, bu şekilde çözeceğim. Anlaşıldı mı? Fiil sorularında özneyi bulmak bizim için çok önemliymiş. Fiil sorularında özneyi bulmak önemli arkadaşlar. Fiil sorularında ne yapacakmış? Özneyi bulacağız. Şimdi geldik bağlaç sorularına. Peki bağlaç sorularında ne yapacağız? Bağlaç sorularında şunu yapacağız arkadaşlar. Öncesi ve sonrasında herhangi bir zıtlık var mı yok mu? Yani boşluktan önce herhangi ve sonra, boşluktan sonra ve öncesinde bir zıtlık varsa zıt olan bir bağlaç. Lakin neyi seçeceğiz? Gayre enne, illa enne, beyde enne, beynema, fihini, fi vakti. Bu gibi bağlaçlar. Ama zıtlık yoksa, zıtlık yoksa o zaman neyi seçeceğiz arkadaşlar? Zıtlık yoksa artı eşittir artıyı ifade ediyor. Yani aynı şeyleri ifade edeyim. Bu da kimdir? Ki, keme, haythu, bi haythu, haythu enne, li enne. Bunun gibi bağlaçlar. Ben zaten derslerde bunları çok açıkladım. Buna bakabilirsiniz bağlaçlarda. Ve ikinci olarak bağlaçlar, bazı bağlaçlarımız isim ve haber talep ediyor. Mesela li enne'den sonra zamir gelmiş. Onun ismi. Ee, enne'den sonra ne gelecek artık? Haber gelecek. Haberini bulabiliyor musunuz diye kendinize sorabilirsiniz. Bu bir.
Ve mesela beynema, kema var. Mesela burada kema kafzetun olabilir. Kemadan sonra isim de gelebilir, fiil de gelebilir diyebilirsiniz. Burada herhangi bir sorun yok. Mesela başka nerede bakabilirim? Şurada bir bağlaç göreyim. Mesela min, min leyletin ve duha burada olabilir. Bunlardan hepsinden sonra isim geliyor. Herhangi bir şey yok. Ama bazı bağlaçlarımızdan sonra mesela fiil gelemiyor. Mesela minden sonra bir fiil getiremezsin. E, beyneden sonra bir fiil getiremezsin. E, indede inde zaraba diyemezsin mesela. İndeden sonra fiil getiremezsin. Bunlara da dikkat edebilirsin. Yani bağlaçtan sonra isim mi fiil mi geliyor. Ama bunu unutmayın. Sonunda bağlacın sonunda ma varsa ağırlıklı olarak yüzde doksan ihtimalle fiil gelebilir. Hem fiil gelebilir hem isim gelebilir. Bunu unutmayın. De- demek ki sonunda e, bağlacın sonunda ma varsa hem isim gelebiliyormuş hem fiil gelebiliyormuş. Bu da aklınıza kalsın. Mevzu soruların e, soru çözme tarzını zaten her zaman anlatıyorum. Burada da anlatmaya gerek yok. E, harfi cerlere geldiğimiz zaman harfi cerlerde şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Hemen öncesi. Anlaşıldı mı? Hemen öncesi. Mesela burada illa vardır sorular daha fazla. Mesela burada hangi fiil var? Şimdi diyor ki burada bir harfi cer var. Harfi cer sorusunu çözeceksin. O zaman neye bakacaksın? Hemen öncesine. El adidu neyle kullanılır? Min. El adidu min. El kethiru min. El kalilu min. Bunun gibi. Anlaşıldı mı? Ee, sayılara geldiğimiz zaman sıra sayısı olursa hemen ondan önceki isme uyacak. El karın müzekker mi? O zaman müzekker isim getireceksin. Tamam mı? Ama birinci sayı müzekker gelir. Eliflamlı gelir. Daha önceki isim eliflamlıysa tabii. Yani sıfat gibi. İkinci isim normal olarak kullanılır. Anlaşıldı mı? Er-karnur, el-karnur, er-rabi müzekker, el-karn müzekker. Er-rabi mesela burada cevap Adana. Niçin? Çünkü er-rabi, el-karn müzekker. E mesela Ceyhan'ı silerim. Çünkü ikinci sayı elif lamsız gelecek. Yani ne olursa olsun her zaman elif lamsız gelecek. Bursa'yı silerim. Çünkü müzekker müenneslik uymamış. E, Rabiun aşara e, marifelik uymamış. Rabiun aşara marifelik uymamış. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bu sıra sayıları, normal sayıları da zaten bol bol anlatıyorum. YouTube'da da videoları var. Bunun gibi çözersin. İlk on altı soruları bu şekilde çözebilirsiniz arkadaşlar. Diğer soruları da nasıl çözüleceğini birazdan anlatırım size.